Wake up, wake up. People get it on, gonna rock your body. Stand up, stand up.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft Survival maceraları bölüm 3'teyiz. Ne oluyor lan? İkinci bölümde sesim çok az gelmiş. Onu fark ettim. Bu arada evi kaybetmiştik. Lan ölüyorum. Evi kaybetmiştik. Evi buldum ben. Yemek yok mu ya? Evi buldum. Gördüğünüz gibi sağ üstte map var. Mod indirdim. Evi kaybetmeyelim diye buraya da waypoint çakacağım. Hop. Şimdi buraya yapayım. Tamam. Oldu galiba. Evet. Modu indirdim. İşte. Evi kaybetmeyeceğiz artık herhalde yani. Şimdi ne yapacaktık en son? Dur eşyalarımıza bakalım. Ama evi bulmam uzun sürdü. İkinci bölüm de bayağı bir uzun sürmüştü. Evi aradım. Mürekkep kesesi git. Şu fidanları dikeyim. Şunu şöyle koyayım. Ekmek alalım yanımıza. Şunları koyalım. Şunu da pişirelim. Kömür. Hepsini koyayım. Elma dursun. Şunu da koyalım, sonra pişirelim. Tamam ya. Hah. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bu bölümde? Bu bölümde biraz işte mağaralara ineceğim. Şuralara ağaç dikeyim. Tamam. Bu bölümde mağaralara ineceğim. Sesim inşallah az gelmiyordur. Bu arada oyunun sesini kısacaktım biraz. Müziği de kısalım. Tamam. Tamam, geliyor ses. Bölümde aynen dur mağaraya ineyim. Fazla eşyam yok zaten. Yani kılıcım falan bitmek üzere, bir ineyim. Fazla durmayacağım. Bizim meşhur deliğimiz.
Burada bayağı bir demir bırakmıştım. O şeye gireceğim biraz. O gördüğümüz terk edilmiş madene. Burada bir yerde, oh, dur, burada düşüyorduk herhalde. Evet. Şimdi şöyle inelim. Şuradan şöyle. Aa, meşale. 12 taneymiş ya. Neyse. Arkadaşlar LOL videosu çekebilirim. Gelecek. Sonra Hunger Games çekebilirim. Server'da oynarken. Şu demirleri de alalım. Alayım. Tamam. Ay, şuradakini almamışım. Kaç tane oldu? 9 tane. Kömür şu anlık yeterli. Biraz şuralara ilerleyeceğim. Şurayı da kapatayım. Çok büyükse iler... Burada bitişmiş, tamam. Şimdi oradaki demirleri alayım. Demir set dizeceğim. Sonra büyük mağaralara ineceğim. Burada demir görmüştüm şu haricinde. Daha fazla görmüştüm sanki. Neyse tamam. Bir daha aşağı inebilirim buradan. İşte dediğim gibi Hunger Games falan çekebilirim. İşte isterseniz şey de yapabilirim. Adventure Map falan oynayabilirim. Sonra arkadaşlarımla da oynayabiliriz. Hava kararıyor. Ve orada şey var. Oraya inmeyelim bence. Çok seri atıyor zaten iskelet. Ölebiliriz. Hem akşam olmuş. Hiç tehlikeye atmayalım biz kendimizi. Diyerekten çıkalım üste doğru. Tabi cobblestone yetmiyor. Birazdan kazma da bitecek. Şuradan cobblestone alalım. Neyse ki evin yerini biliyoruz. Yani zaten ev burada. Uzaklaşmadım. Bu sağ üstteki işte harita mod bayağı bir işime yarayacağını düşünüyorum. Nerede? Havada. Orada iskelet mi geçti sanki? Ve yetmeyecek, evet. Buraları da hep ne yapmışım ya? Ucube bir yer yapmışım.
Hızlıca toplamaya çalışıyorum ama hep aşağı düşüyor. Ben burayı kırayım da biraz daha blok toplayayım. Çıkamayacağım yoksa. Şuradan kalsın. Keşke yanımda alsaymışım. Kaç demirimiz oldu? 16. Şu an kask ve ayakkabılık yapabiliriz. Yani set olacağız. Sonra kazma da yaparım. Demir kazma falan. Şuradan çıkalım, yeter inşallah. Yetti. Evimize gidelim. Orada kalsın. Zombi var. Deme hiç yemeden öldürdüm. Gidelim. Güzel. Şimdi şu etlerimiz pişmiş. İnek eti yerine bir demirlerimizi pişirelim. Şimdi kaç tane demirimiz var? Bir tane var. O 16 tane daha pişsin. Şunu alayım. Şu da gelsin. Onların pişmesini bekleyeceğim. Başka kazmam bitmiş. Demir kazma yaparım. Hemen yapayım hatta. Kaç tane var? 14. 14. Şu 5, 4. Tamam, yetiyor ya. Şimdi stick. Kazmamızı yaptık. Demir kazma çok işe yarayacak. Bir de taş yapalım. Ne olursa olsun. Yine de lazım olur. Ama taşımız yetmiyor. Hayır, tamam, varmış. Taş kazmamızı da yapalım. Tamam. Bunlar da pişsin. Bu arada yatalım. Bir tane kafalık yapalım. Bir de ayakkabı. Son bir tane demir. Ve tamamdır. Demir setimizi dizdik.
Yine de şurada dursun. İşe yaramayacak ama dursun belki. Yanımıza cobblestone alalım. Çalışma masası alalım. Sonra şunları bir şey yapalım. Daha zamanımız var. Şunları da alalım. Neyse biz bunları koyalım. Ve çıkalım gezmeye. İstediğim... Oo, diktiğim ağaçlar büyümüş. Yani birkaçı. Biraz keşfedelim. Zaten evin yerini biliyoruz. Checkpoint'imiz var. Waypoint pardon. Checkpoint nereden çıktı? Hadi gidelim. Gezelim. Şu inekleri keselim. Ve inek... Aa! Kasaba bulduk. İnek bizi kasabaya götürdü. Of, ben burayı şimdi bir şey yaparım. Şimdi böyle sömürürüm. İşgal ederim. Yağmalarım. Yeah. Hadi ocaklarda bir şey vardır belki. Yok. Of of. Süper. Altın külçesi, demir külçesi, elma, ekmek iyi geldi. Buradan buğdaylarımızı da toplarız ve süper olur. İnşallah bu sefer sesim az gelmiyordur. Elimden geleni yaptım da. Şunları da alalım. Şöyle. Buraya ben yine gelirim ya şunlar büyüyünce. Şu patatesleri de alalım. Oraya gitmeyelim. Şuradan şöyle zıplayalım. Alalım patatesleri. Çok iyi oldu. Bu arada arkadaşlar kanala intro yapacağım ama bilmiyorum nasıl olacağını, beceremiyorum. Bir arkadaş bana intro yapabilirse sevinirim. Yani iyi olur yaparsa bana.
Videoda falan ismi geçer. Yani. Yalnız buranın kapısı nerede? Hayret. Şurayı bir kırayım. Burada da bir şey yok da büyük ihtimal. Evet. Oh. Düşmedik. Şimdi şurada sandık var mı acaba? Burası niye böyle ha? Kapı açıp kapanıyor köylü kesin. Camdan girelim. Çalışma masası ve şunları da alalım. Bunlar böyle en iyi kırılıyordu herhalde. Bunlar çok işime yarayacak. Tamam, çekil. Çekil. Kapıyı açacağım, çekil. Oha, kapının içinden geçti. Tamam. Şimdi başka şu tarlaları, başka sandık yok galiba. Başka sandık yok. Ben buraları alayım. Onlar olmamış. Havuçları alayım. Şu üstte ne vardı? Önemli bir şey yokmuş. Bu arada boğazım ağrıyor arkadaşlar. O yüzden de belki sesim az geliyordur. Aslında sesi ayarladım da. Olduysa denedim aslında, olmuştu da. Hiç bilmiyorum işte. Şunları da alayım. Başka da alınacak bir şey yok galiba. Şunları da alalım da. Buğdayları. Ve düştük. Şuradan. Alalım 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 alalım. Tamam. Bu videoyu bir de uzun yapmak istemiyorum. Oha! Nasıl bir şey lan, ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Allah Allah. Çekil. Bu ne şimdi? Ben ilk defa görüyorum böyle bir şey. Allah Allah. Ne yaptınız oğlum siz? Ev değil ama nasıl bir şey öyle? Çok saçma bir şey. Bu da zaten şey olmuş herhalde. Kaymış biraz map.
Neyse. Yemeğimiz var. Yemek yiyelim. Ev şu tarafta. Tamam. Biz biraz... Aha! O ne? Tapınak herhalde. O tapınaklarda sandık oluyor muydu? Daha güneş. Tamam. Daha hava batmıyor. Şimdi. Buradan mı iniyorduk? Burayı kazıyorduk galiba. Şuradakiler chest olması lazım da şuraya atladığımızda bir şey olacak büyük ihtimal. Çünkü şey var. Basamak var. Şimdi biz oraya nasıl ineriz? Cobblestone'larımızı alalım. Hadi bismillah. Şuradan şöyle şöyle kıralım. Şunu da şuraya koyalım. Böyle böyle ineceğiz. Demir, kemik alamadım. Diamond! Oh yeah! Diamond'ımız oldu. Buna basacağım da korkuyorum. Abi diamond'ımız oldu. Süper. Aa, ne yapacağımı anladım ben bunu. Aklıma bir fikir geldi. Ama biz yukarıya yine çıkacak kadar bloğumuz yok. Diamond. Süper. Şuradan blok alalım. Ah, kazma ama doğru. Demir şey kazmamız vardı, yapmıştım. Şuradan şöyle bloğumuzu atacağız. Basmadı. Niye basmıyor? Allah Allah. Basması gerekmiyor mu?
Basacağım. Sonra koşarak çıkacağım da ölürüm diye korkuyorum. Allah Allah. Hava da kararıyor mu ne? Bassam mı ki lan? Oh! Hayır! Hayır! Huh! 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 Süperdi. Orada TNT mi varmış lan? Öyle bir şey vardı orada. Tuzak vardı. Unutmuştum. Neyse, burada iyi oldu. Meşalemiz var mı? Bir tane de buraya koyalım. Huh, havaya uçtu. Ama fazla TNT yokmuş herhalde. Ama son anda kaçtım be. Eve gidelim. Şu diamond falan chest'e koyayım, yavaş yavaş videoyu bitireyim. Şu yaratıklara bulaşmadan gidersem. Şunları çeksem mi lan? Bir sürü inek var. Ama nereye götüreceğim? Çiftlik yapsam aslında çok iyi olur. Hadi boş ver, şimdi getirmeyelim. Şu moblardan kurtularak şöyle gidersek. Bu arada korku oyunu da oynayabilirim. Böyle Slenderman, Amnesia filan. İşte önerirseniz. İsterseniz. Evimize geldik. Diamond'ı koyduk. Şunları da koyalım. Şu patatesler kızarıyor muydu? Ha, kızarıyormuş. İyiymiş. Şimdi demirlerimizi koy. Demir set full diziliydi, evet. Kitaplarımızı koyalım. Çit nereden geldi? Neyse, şunlar çalışma masası. Bayağı bir chest'imiz doldu. Haşlanmış patates. Karnımız aç olsaydı yeseydik. Koşalım.
<laughs> Yemek yemek için acıkmaya çalışıyorum. Hatta bunlar dursun ya, doğru pişsin. Şunları da koyalım. Yaklaşık 21-22 dakika olmuş. Fazla bile aslında. İdeal yani, çok da fazla değil. Bitireyim ben yavaş yavaş videoyu. Bu bölümde kasaba ve tapınak bulduk. Öbür bölümde de dağlıklarda tapınak bulmuştuk. Şimdi çölde bulduk. <laughs> İşte Minecraft Survival Macera bölüm 3'teydik. Aa, XP veriyormuş. Neyse. Video izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Subscribe olun. Yorum atın. Takipte kalın. Bye bye.